Evet, yılın talebesine bakıyoruz.
Hangi yılın?
iki bin yirmi dört yılı. Şu an iki bin yirmi beşteyiz ama. Bu arkadaş değil. Bu da değil. Bu hiç değil. Bu inşallah olacak. Işık görüyorum bu arkadaşta da. İlerliyor inşallah bu olacak. Bu değil. Kaan çok büyük aday. Kesinlikle olabilir. Emre çalışıyor. Bu değil ama. Ömer Engin de değil. Selim biraz daha ders çalışırsa bu da olur. Ali değil. Ali yılın sonunda geldi. Ama işte aradığımız yılın talebesi burada.
Onun adı Muhammet Emin Temel. iki bin yirmi dört yılının on iki ay boyunca en çok ayın talebesi olan, en çok ödül alan ve yılın talebesi ödülünü almaya hak kazanan talebelerimizden birinci olan Muhammet Emin Temel'i tebrik ediyoruz. Allahu Teala başarılarını daim eylesin. Ee, bu arada bu ödülü üst üste ikinci alan ikinci talebemiz. Eski talebe ve belletmenlerimizden Hafız Halil İbrahim Dege de bu ödülü üst üste iki yıl boyunca almıştı. Şimdi sıra Muhammet Emin Temel'e geldi. Bakalım seneye de alırsa bu rekoru egol, egale edecek. Egole dedim değil mi? Egale edecek inşallah.
Egale, egale.
Bu arada en iyi hocayı seçmiyoruz ama seçsek adayların başında şu arkanı çeker misin? Şu Yusuf hocamız gelir. Nazar değmesin diye en iyi hocayı seçmiyoruz.
Estağfurullah hocam.
Evet. En iyi talebemize ödülünü veriyoruz.
Sen benim
iki bin yirmi beş yılında çıtayı birazcık daha yükselttik. Poşet yerine umre ödülü vereceğiz. Poşetin içi boş değil tabi, orada dolu. Telefon var. Telefon aldık kendisine. Ee, iki bin yirmi beş yılında Allah nasip ederse şu talebelerimizin içinden onları bir daha çeker misin? Bir daha çekelim. Hızlıca. Evet. Bu talebelerimizden artık hangisine nasip olursa iki bin yirmi beş yılında en çok ayın talebesi olan talebemiz Allah nasip ederse iki bin yirmi altı yılında sömestr tatilinde Umre'ye gidecek. İnşallah hep beraber Umre'ye gideceğiz. Allahu Teala hepsini şimdiden gayretini artırsın. Biz iki bin yirmi dört yılının ödülünü takdim ediyoruz. Tebrik ediyorum. Ödülü duydular, hemen kapıyı çaldılar, geliyorlar. Evet, siz de bu kursa talebe olabilirsiniz. Hoca olamazsınız. Yerimiz dolu yeter. Ee, yardımcı olabilirsiniz. Maddi manevi destek olabilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız Allahu Teala şerli olan kişilerin şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Dualarınızı bekliyoruz inşallah. Allah'a emanet olun.